Merhaba yıldızlarım. Bugün sizlerle birlikte kışlık evime taşınıyoruz. Başlıktan da gördüğünüz gibi. Evet, o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar ben karakterimi böyle tasarladım. Böyle yaptım. İlk videom olacak. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bu benim eski <laughs> halim ama saçlarımı kestirdim. Böyle yaptım. Neyse o zaman zaten ben dünden valizlerimi hazırlamıştım. Bayağı bir şey aldım. Buna bakmayın yani. Ben bayağı bir şeyler <laughs> aldım işte. Neyse o zaman hadi o zaman taşınmaya başlayalım diyecektim ama yine önce montumu falan giyeceğim çok, çünkü oraları çok soğuk. Hasta falan olmayız inşallah, bilmiyorum ama gideceğim yani. Çünkü artık kışlık eve gideceğiz. Çünkü buralarda artık soğuk olmaya başlıyor yavaştan. Ama ben ne yapayım bilmiyorum. Şunu takacağım ve arkadaşlar bunun da yer olmadığı için şöyle kafama takıyorum. Neyse o zaman hadi o zaman geçelim. Gidelim yani. Ama ilk önce şeyde vanilyayı arkadaşlar yine aynı şey oldu. Yine karamelle ayrılıyorum ya. Karamel burada kalacak arkadaşlar. Size de son kez karameli göstereyim. Hadi o zaman gidelim. Gidip geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Hadi o zaman gidip ona da elveda diyeyim. Karamel. Ay tatlım benim, gel sana son kez sarılayım, gel. Yok ama gitmem gerekiyor yani. Seni de götürecektim ama ben götüremiyorum. Ay. Tamam hayatım ama sık sık geleceğim buralara. Küstü arkadaşlar. Neyse o zaman biz yani uçağımız kalkıyor. Uçağa gitmemiz gerekiyor. Hadi öptüm karamelcim seni. Hadi bay bay. Bay bay Eda Hanım. Bay bay Yıldız Hanım. Görüşürüz. Görüşürüz. Şuna ne ya? Bunu at gitsin. Tamam. Gidelim. Bir zaman arkadaşlar. Ay uçağım da saat gelmiş. <gasps> Koş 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 koş. Koş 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 koş. O zaman hava alanında buluşalım yıldızlarım. Bay bay. Sizi öpüyorum. Orada video çekeceğim. Söz. Hadi bay bay. Evet yıldızlarım, geldik şu an havaalanına ve gidiyorum. Arkadaşlar bir tane kısa sorun oluştu. Yani ben de Toca Boca'yı silip yeniden yüklemem gerekiyor. Çünkü buradaki karakterler hepsi yani hilesiz Toca Boca'nın karakterleri. Bu yüzden bunu çok da dert etmeyin. Düzelteceğim. Hadi bay bay. Şimdi geçiyoruz videomuza. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar geldik şu an.
Ve gidiyoruz. Biletleriniz hanımefendi. Bilet almayacaktım. Almamıştım ki ben. Ha, tamam o zaman siz buradan alın. Şuraya atıp ay buraya atmayın, buraya atın biletlerimi, olur mu? Olur yani. Olur. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmışım <laughs> yanlışlıkla. Neyse hadi o zaman gidelim. Şöyle tamam, teşekkür ederim. Rica ederim. Evet, bu da uyuyor. Ay bunları buraya koyun be. Tamam be. Ne bağırıyorsun? Salak. He yaptım, ne olacak? Tamam tamam git. Gidiyorum zaten. Ne oluyor? Buradan geçirtmem gerekiyormuş ve üstümde herhangi bir şey yok. O yüzden bunları koyacağım galiba. Bilmiyorum ki. Bunları koymam gerekiyor galiba. Bir yaklaşsana be. Heh, evet hanımefendi, bunları koyacaksınız. Saçınızdaki ve gözlükleriniz. Tamamdır. Gözlüklerimin valla ikisini taktım geldim. Evet tamam, biliyorum zaten. Hadi gidin. Bekleyin. Gideyim mi? Yok, valizlerinizi alın oradan. Aldım zaten ben valizlerimi, senden çok alacağım. Ha tamam. O zaman sizin şeyiniz çok güzel geçti yani. Neyimiz güzel geçti? Salak mısın? Yani güzel geçti. Buradan güzel geçti. Bilmiyorum. Tamam gidin. Ha, tamam teşekkür ederim diyecektim ama buraya girin. Al al be, salak mısın nesin? Ay tövbe, bu ne be? İskelete benziyorum kız, ben bundan çıkıyorum. Yok ama beklemem gerekiyor. Ha tamam, üzerinde herhangi bir şey yokmuş. He, ne olacakmış? Ver kız çantamı. Tamam ya Rabbi. Evet. Uçağın saatin kaç falan? Merhaba. Merhaba. Uçağın saati ne kadar kaldı? Nereye uçacak? Nereye olacak ya? Kışlık yere. Evet tabii ki de. Evet. Az kaldı. Yarım saat falan kaldı. Yarım saat falan mı? Lan sen burada çalışan değil misin? Yarım saat falan ne? Yarım saat yani. Ha, tamam. Ama yalan söylüyorsa pıs. Ay ne yapıyorsun be salak? Ben ne zaman salak olduysam. Neyse geçelim. Peki. Oy. İşte aradan yarım saat geçer. Hanımefendi kalkıyor uçak. He tamam sağ ol. Söylediğin için sağ ol. Salak ya. Neyse. Hadi oturalım. Hadi. Ay nerede oturmuştum ki? Ay hanımefendi buraya gelin. Ne var? Bilet. Ay çok özür dilerim ama. Al bakalım. Heh, tamam şimdi geç, defol. Defol. İçeri git, gözüm görmesin seni. He.
Ve ben de senin sözlerine güvendim değil mi? Heh, salak. Gerizekalı ya. Hanımefendi buyurun size yardım edeyim. Tövbe bismillah korktum be. Yavaş ol. Al bunu koy. Buradan telefonumu alacağım. Al al. Telefon bug'a mı girdi? Telefon bug'a mı girdi? Telefon bug'a mı girdi ve benim elim gitti mi? Aa. Neyse arkadaşlar bunun eli böyle kaldı. Eline bir şey vereyim. Tutamıyorum salak. Geç. Geçin. Heh. Arkadaşlar ben bunun elini düzelteyim geleyim hemen ya. Hadi bay bay şimdilik. Bay bay size. Evet arkadaşlar şunun kafasındaki falan gitti arkadaşlar. Onu da çok dert etmeyin. Bu videodan sonra Toca Boca'yı yeniden yükleyeceğim. Evimi falan yapacağım. Hadi o zaman videoya geçelim. Yani çok da konuşmayayım. Video süresi gidiyor. Al bakayım şunları. Verin hanımefendi. Ay dur. Ay dur. Allah'ım yarabbim. Dur benim telefonum da yok. Ha tamam götür. Al. Al. Hanımefendi de gitti. Ne olacak? Aa görmemişim sağ ol. Siz falan. Uçağınız konuşuyor. Ay pardon, pilotunuz konuşuyor. Uçak kalkıyordur. Kalkmaya başlamışlar. Uçak kalkmıyor ki. Hadi ay ben ne yapacağım be? Neyse böyle bekleyelim yani. Peki. Videoyu kapattım. Şimdi geliyorum. Geldim zaten direkt. İşte yarım saat falan geçer. Ben geldim. Bir şey ister misin? İsterim. Ne istersin? Dürüm isterim. Neli? Tavuklu. Yok arzun. Başka arzun. Bir de portakal suyu. Ay maşallah. Al. Al. Teşekkürler. Hiç bakmayayım. Kız alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ay yiyeyim içeyim de. Ay bir garson bir bak. Ne var kız? Ne var? Ay bir çıkabilirsem. Heh, tamam alayım. Kız uzun içmeyeceksin o zaman ben alayım. İçerim ben. Heh, sen ısmarlayayım. Neyse işte yarım saat falan geçer gelir. Pilotunuz konuşuyor. Uçak inmiştir. İnebilirsiniz. Ay uçak indi. Evet uçak indi. Gel sana yardım edeyim. Al bakayım. Al tut kız bunları. Allah Allah. Hambar mı var? Hambar mı var diyorlar, ne diyorlar. Heh tamam bay bay. Bay bay canım benim. Ben de görevin başına. Ah merhaba. Merhaba. Ben geçiyorum da. Tabii ki de buyurun.
Ben bunun izini kopacaktım. Ay durun. Şuradan geçmeyeyim. Tamam, gidebilirsiniz hanımefendi. Buyurun. Gidebilirsiniz. Teşekkür ederim. Merhaba. Merhaba. Ben şu Antalya'dan geliyorum. Evet biliyorum, farkındayım. Burada yazıyor. Hadi gidebilirsiniz. Teşekkür ederim. Rica. Hadi o zaman arkadaşlar ben evime gidip yerleşeyim falan yapayım. Sonra gelirim. Hadi bye bye. Durun bir dakika. Bye bye. Evet arkadaşlar şu an geldim. Evdeyim yani. Geldim, bekliyorum. Şöyle kameralar falan da var. Ev yani gayet güvenli. Burası benim odam falan ve çok yorgunum da. Yani artık gözümü kapatıp bir şey kestirme falan yapayım dedim. Şuraya geldim, bir çay alayım, bir de kendime bir şey yapayım dedim. Ne yapayım bilmiyorum ama gerçekten bakacağım yani. Neyse ben yemeğimi hazırlayayım, geleyim o zaman direkt, sizi yormayayım. Hadi geliyorum, geliyorum hadi şimdi. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar kendime yemek olarak böyle bir sandviç falan yaptım. O zaman geçip oturayım, bir de kahve yaptım yanında ve burada yiyorum. Ben şimdi burada yiyeceğim. Bu tepsimi şimdi koltuğun üstüne koyacağım şimdilik. Bir şey olmaz. Ay bu ne ya? Of bug'dan bıktım ama. Uf, kasıyor biraz ama olsun. Evet şu diziyi bayılıyordum. Ama yani var yani de bunu izleyeceğim. Bu yüzden böyle. Hadi o zaman oturayım şurada ben ve kahvemi ve yemeklerimi alayım elime, yiyeyim. Yemeğimi ben elimle yiyorum. Onu dert etmeyin. Ah yiyeyim bakalım. Yani şöyle of çayımı içeyim. Oh mis gibiydi ya. Ve çok yorgunum diye şimdi şey yapacağım. Bunları yıkayıp ve uyumak istiyorum yani. Ama da uykum geliyor. Bu tepsiyi zaten yıkamaya gerek yok. Tepsiyi direkt şuraya koyacaktım ama yani koymuyormuş. Neyse masanın üstünde dursun. Su içeyim azıcık. Evet, bunu yıkayayım ben böyle. Elimle yıkayacağım. Tamam. Bunu yıkadığıma göre bunu koyabilirim. Şimdi tabağımı da yıkayayım ama bitiyor ve uyuyabilirim artık. Oy çok yoruldum ama da. Neyse ben bunları yıkayayım hemen çabucak geleyim. Yani bay bay. Şimdi bay bay size. Bay ya bu. Hadi şimdi bay bay size. Ben şimdi bunları yıkadıktan sonra atacağım videoyu zaten.
Ay çok yoruldum. Of, evet arkadaşlar, bulaşıkları yıkarken akşam olmuş. Ben artık uyuyayım diyordum ama yani bu diziyi kapatıp falan yapmam gerekiyordu. Işıkları falan kapatacağım. Gidip dişlerimi falan fırçalayacağım şimdi. Banyoya gideyim hemen. Yapacağım. Ay kapı açık bir hırsız mırsız girer. Tövbe tövbe. Neyse geldim. Dişimi fırçalayacağım. Genel olarak hep yaptığım, akşamları yaptığım şey. Şöyle. Bunu ıslatayım. Tamam. Bunu koyayım yerine. Böyle yapayım. Hop. Hop. Ve yeter artık. Kapatayım da uyuyayım. Şöyle kapattım. Bakıyorum bir şeyler unuttum mu? Hayır, unutmadım. Elimi de yıkayacağım son olarak. Şöyle açayım burayı. Üstü açtım. Elimi sıkayım şöyle. Şöyle bir ellerimi yıkayayım. Tamam. Hadi o zaman şimdi gidelim. Ay ışığı kapatmadım. Işıkların hepsini kapatıyorum. Mutfakları da kapattım. Bu çalışma odaları da kapattım. Makyaj masasını falan da kapatmıştım zaten. Ofisin de kapısını kapatıyorum. Işığını kapatıyorum. Kapı ne ya? Ben de bak. Salaklık bende. Özür dilerim. Ay bunlar bu elbiseler bu olacak şimdi. Tam olmadı. Çok şükür. Neyse arkadaşlar, pijama olarak kendime şunu alacağım. Çok güzel. O yüzden bunu alıyorum. Hadi o zaman ben artık uyuyacağım. Yani eksik bir şeylerim yoktur umarım. Bir bakayım, göz atayım ve su almayı unutmuşum. Su alayım hemen kendime. Birlikte su almayı hep unutuyorum. Ben buradan içiyorum arkadaşlar diyecektim ama tabii ki de buradan alıyorum. Hemen alayım. Aldım yine. Kapatalım. Hadi gidelim şimdi. Ay oradan mı aldım, musluktan mı aldım bilmiyorum ama böyle. Hadi artık uyuyayım. Oy neredeyim ben pek tövbe. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu da artık kapatabilir miyim? Kapatıp da öyle uyuyacağım. Yoksa benim içim rahat etmez. O zaman hepinize çok teşekkür ederim videoyu falan izlediyseniz. Sizleri öpüyorum tek tek. Yani ben de çok yoruldum gerçekten. O zaman hadi bay bay size. Ve kanala abone olup beğenmeyi falan, abone olmayı falan unutma. Hadi o zaman ben yatıyorum. Görüşürüz.